Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilginç bir konuyu ele alacağız. Bazı sürücülerin uzun yolculuklardan onca arabalarının tekerleklerini tekmeleme alışkanlığı. Peki bu gerçekten işe yarıyor mu? Hayır, aksine oldukça tehlikeli olabilir. Videomuzda, tekerlekleri tekmelemenin neden yanlış olduğunu, olası risklerini ve uzun bir yolculuk öncesinde aracınızı nasıl doğru şekilde kontrol etmeniz gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun yolculuklardan önce bazı sürücülerin yaptığı, aslında oldukça tehlikeli olabilecek bir alışkanlıktan bahsedeceğiz: tekerlekleri tekmelemek. Evet, yanlış duymadınız, tekerlekleri tekmelemek. Peki neden bazı sürücüler bunu yapıyor? Aslında bunun ardında yatan birkaç sebep var. Birçoğu, bu hareketin lastik basıncını kontrol etmenin hızlı ve pratik bir yolu olduğuna inanıyor. Tekme attığınızda, lastiğin sertliğini hissetmeye çalışıyorlar. Eğer lastik yeterince sert değilse, yani basıncı düşükse, bu hissediliyor ve sürücü basıncı kontrol edip gerektiğinde hava ekliyor. Bu yöntemin, özellikle uzun yolculuklar öncesinde, güvenlik açısından ne kadar önemli olduğunu düşünüyorlar. Yani, aslında iyi niyetli bir hareket. Ancak, bu yöntemin güvenilir olmadığını, hatta tehlikeli olduğunu bilmek çok önemli. Lastik basıncını kontrol etmenin doğru ve güvenilir yolu, elbette ki basınç ölçer kullanmaktır. Tekmeleme yöntemi, lastik basıncını doğru bir şekilde ölçmek için kesinlikle yeterli değil. Hatta, yanlış bir algıya yol açabilir. Lastiğin sertliği, sadece basınçla değil, lastiğin yapısı, sıcaklığı ve hatta hava koşullarıyla da ilgilidir. Dolayısıyla, tekmelemeyle yapılan kontrol tamamen subjektif ve güvenilmezdir. Yanlış bir değerlendirme sonucu, uzun bir yolculuğa düşük basınçlı lastiklerle çıkabilir ve bu da patlak lastik riskini artırır. Bu da, özellikle yüksek hızlarda, çok ciddi kazalara yol açabilir. Düşünün, saatte 100 km hızla giderken patlayan bir lastik. Sonuçları felaket olabilir. Ayrıca, tekerlegi tekmelemek, lastik ve vanteye zarar verebilir. Özellikle eski veya hasarlı lastiklerde, bu hareket, lastiğin daha da hasar görmesine ve patlamasına neden olabilir. Unutmayın, lastiklerimiz, aracımızın yol tutusu ve güvenliği için hayati önem taşıyor. Onları korumak, kendi güvenliğimizi korumak demektir. Bu yüzden, lastik basıncını kontrol ederken, lütfen basınç ölçer kullanın.
Bu, sadece birkaç saniyenizi alacak basit bir işlemdir, ancak güvenliğiniz için çok büyük bir fark yaratır. Uzun yolculuklara çıkmadan önce, lastik basıncınızı mutlaka kontrol edin ve gerektiğinde hava ekleyin. Güvenli sürüşler dilerim. Merhaba arkadaşlar. Bugün size uzun yolculuklardan önce bazı sürücülerin yaptığı ama aslında yapmamaları gereken bir şeyden bahsedeceğim: tekerlekleri tekmelemek. Evet, yanlış duymadınız, tekerlekleri tekmelemek. Bunu görenleriniz olmuştur eminim. Ama bunun aslında bir alamet meselesi olduğunu biliyor muydunuz? Şimdi, alamet dediğimiz şey, çoğu zaman nesnel bir gerçekliğe dayanmayan, şans getireceğine ya da kötü bir şeyin olmasını engelleyeceğine inanılan bir tür ritüel veya davranış. Tekerlekleri tekmelemek de işte tam olarak böyle bir şey. Sürücüler, bu hareketi yaparak yolculuklarının güvenli ve sorunsuz geçeceğine inanıyorlar. Ancak bu tamamen bir batıl inanç. Arabanızın tekerleklerini tekmelemenin yolculuğunuzun güvenliğini artıracağına dair hiçbir bilimsel kanıt yok. Hatta tam tersine, bu hareketin tekerleklerinize zarar verebileceğini veya bir kazaya sebep olabilecek bir dikkat dağıtıcı olabileceğini söyleyebiliriz. Düşünün, arabanızın önünde durup tekerlekleri tekmelemekle meşgulken, etrafınızdaki trafiki gözden kaçırmanız ne kadar kolay olabilir? Peki, bu batıl inançlara sahip sürücüler başka neler yapmazlar? Bu gerçekten çok ilginç bir konu. Bazıları, yola çıkmadan onca arabalarını UC kere çalarlar, bazıları ise belirli bir şarkı dinlerler. Bazıları ise, yola çıkmadan onca belirli bir dua okurlar veya bir tılsım tasırlar. Bu davranışların hepsi, yolculuklarının güvenli ve sorunsuz geçmesi için yapılan ritüellerdir. Ancak bu ritüellerin hiçbirinin bilimsel bir temeli yoktur. Önemli olan, arabanızın bakımlarının yapılmış olması, yolculuğa çıkmadan onca dinlenmiş ve uyanık olmanız ve trafik kurallarına uymanızdır. Tekerlekleri tekmelemek veya başka herhangi bir batıl inanç uygulaması, bu temel güvenlik önlemlerinin yerini tutamaz. Unutmayın, güvenli bir yolculuk için en önemli şey, dikkatli ve sorumlu bir sürücü olmaktır. Batıl inançlara değil, gerçek güvenlik önlemlerine odaklanmak çok daha önemli. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Güvenli yolculuklar.